Eyvallah. Selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Sebebi ziyaretimiz 14 Mayıs'taki büyük seçim. Tabii bu seçimle ilgili birkaç kelam etmemiz lazım. Allah'a şükür eğer bu günleri gördüysek bu 21 yıldaki kazanımlarımız neticesinde hayatımızın standardı yükseldi. Bizim amacımız bizden sonraki nesillerin bizden daha rahat yaşaması ve bu ülkenin hakikaten bölgede mazlum insanların savunuculuğunu yapabilecek şekilde dünya liderinin arkasında durması. Bizim bu memleketten başka gidecek yerimiz yoktur.
Tek amaçları Recep Tayyip Erdoğan gitsin ne olursa olsun. Bir projeleri var mı? Yok. Bir beklentileri var mı? Yok. Bu Karayusuflu şu küçük sabi çocuğumuzun geleceği için, bu hanım kızlarımızın geleceği için, küçük küçük pırlanta gibi kızlarımızın geleceği için inşallah 14 Mayıs'ta Karayusuflu kardeşlerim muhakkak kendine düşeni yapacaklar. Zor bir süreç arkadaşlar. Söz verdi mi sadece Recep Tayyip Erdoğan yapar diye vatandaşın beynine bu kazındı artık. Yaparsa sadece Recep Tayyip Erdoğan yapar. 500 bin tane yeni konut yapılacak arkadaşlar. Deprem konutu. Dile kolay. Rabbim güç versin.